TikTok'ta herkesin denediği jeli ben de deneyeceğim. Malzemeler almak için şimdi markete geldim. Gelmişken şu terlikleri de beğendim ama alamadım ya, çok pahalı. Neyse moralimi bozmayayım da şu jelatinlerden alam. Abo bu bal da ne pahalıymış ya, kredi çektim de aldım. Herkesin denediği bal akımını deniyorum. Bakalım nasıl olacak. Marketten 500 liraya aldığım balı töküyorum. Şu bal fiyatlarına indirim gelsin ya, bu ne pahalı. 3 aydır her sabah salatalık yiyeyim bu fiyatların yüzünden. Neyse balımızı buzluğa koyalım, 3 saat sonra alalım. Aa, bu nasıl oldu ya, aynı dondurmaya benzedi. Takip edersiniz. Size bonibonla gökkuşağı yapıyorum. İlk önce bonibonları düzüyorum. Sıcak suyu töküp bekliyoruz. Zaman da ne yavaş geçiyor. Şuna bak, rengi renk ne güzel gökkuşağı gibi duruyor ya. Bunu restoranda yeseniz kaç para biliyor musunuz? Şimdi de beni takip et.
Etmeyi unutmayın.